Desteklemek anlamına gelmez. Ama Suriye'de muhalefetin nasıl icat edildiğine ilişkin elimde kanıtlarım var. Hama ve Humus'a gelen heyetlerin, Amerika'dan gelen heyetlerin, Brookings Enstitüsü'nden gelen heyetlerin, Saban Enstitüsü'nden gelen heyetlerin Hama ve Humus'a giderek oradaki İslami unsurlara aynen Afganistan örneğinde olduğu gibi siz de Mısırlılar gibi yapabilirsiniz, siz de Tunuslular gibi yapabilirsiniz dediklerine ilişkin kanıtlarımız var. Ayrıca Suriye'nin etkisizleştirilmesi, güçsüzleştirilmesi, Suriye'de bir mezhep çatışmasının icat edilmesi, Suriye'nin İran yörüngesinden çıkarılması, İran, Suriye, İran, Irak, İran, Suriye ve Lübnan'ın etkisiz bir pozisyona kapatılmasıyla ilgili proje 11 Eylül'den 10 gün sonra Amerikan Pentagon stratejisinin gündemine girmiştir. Buna ilişkin de keza arzu edenlere çok ayrıntılı belgeleri ne yapabilirim? İbraz edebilirim. Suriye'de iki tarafla muhalefet de muvaffakat da masum değiller. Değiller. Şimdi Suriye 100 yıl geriye gitti. Suriye geriye gitti. Yeni bir mezhep rekabeti, gerilimi, çatışması hepimizi etkileyecek bir noktaya geldi. Hepimizi etkileyecek bir noktaya geldi. Mezhep gündemini aşarak konuşmayı başaramıyoruz arkadaşlar. Ama biz zaten böyle bir kültür devraldık bu üstadlarımızdan. Bu üstadların, bu mübarek zatların, bu efendilerin ve hoca efendilerin tümünün hem gizli milliyetçi hem gizli mezhepçi oldukları anlaşıldı. Hem gizli milliyetçi hem gizli mezhepçi. Her milliyetçilik bir patolojidir. Her mezhepçilik bir patolojidir. Bir mezhebiniz olabilir ama bunu ebedileştirmekte özgür değilsiniz. Değiliz. Bir milliyetiniz de olabilir ama ne yapamazsınız, bunu takdis edemezsiniz. Bizim böyle bir sorunumuz olmamalıydı. Biz kimin Kürt, kimin Arap, kimin Fars, kimin Türk olduğunu merak etmemeliydik. Kimin Şii, kimin Sünni, kimin Selefi, kimin Vahhabi olduğunu fark etmemeliydik. Biz sadece bir tek şeyi fark etmeliydik. Günümüz dünyasında kim ümmete ilişkin sorumluluklar alıyor?
Biz bütün bir ümmete aitiz. Biz bütün bir ümmet içiniz. Ümmet evet farklı yorumlardan oluşuyor. Farklı yorumlardan oluşmak bir sorun değil. Farklı sorunları, farklı yorumları sorun haline getirmek bir ilkellik işaretidir. Farklı yorumları sorun haline getirmememiz gerekir. Farklı yorumları ortaya çıkaran tarihsel nedenleri anlayabilirsek daha adil çözümlemeler yapabiliriz. Bunu yapabiliriz, bunu başarabiliriz. Bunu yapmalıyız. Özellikle gençler dini hayatın bir köy primitivizmine indirgenmesine karşı seslerini yükseltmelidirler. Ve çünkü şu anda dini hayat bir köy primitivizminden ibarettir. Hepinizin zihinsel, düşünsel, entelektüel, felsefi birikime ihtiyacı var. Dünyayı takip etmeliyiz. Demin Naomi Klein'den bahsettim. Sözü bir yere getirecektim. Naomi Hanım bu 2009 işgali sırasında şeye geldi. Tünellerden geçerek Gazze'ye girdi. Ve orada Gazze'lilerle birlikte 6 ay aynı serüveni paylaştı. Daha sonra herhangi bir yerde ben Gazze'deyken gibi cümleler kurmadı. Bunu bir propaganda malzemesi haline getirmedi. Bir anısını naklediyor. Burası çok ilginç. Bir anısını naklediyor. Tekrar 6 ay sonra yine bu Refah tünelinden geçerek Mısır'a geliyor. Sınıra geliyor. Refah sınır kapısına geliyor. Orada diyor Türkiye'li yardım kuruluşları vardı diyor. Gördüm onları diyor. Onlar diyor dünya televizyonlarını karşılarında görünce herkes diyor o yardım kuruluşları logolarını çıkardılar ve ekranlara bunu yansıtmak için böyle birbirleriyle yardım kuruluşları itiş kakış içine girdiler diyor. Herkes kendi logosunu öne çıkarmaya çalışıyor. Ya böyle yardım olur mu? Niçin logolarınızı göstermeye çalışıyorsunuz? Hiçbirimiz hiçbir şekilde bizim namımız yürüsün diye yola çıkmamalıyız. Hiçbirimiz hiçbir şekilde bizim üstadın, bizim başkanın, bizim hizbin, bizim patronun, bizim liderin namı yürüsün diye yola çıkmamalıyız. Allah'ın namı yürüsün diye yola çıkmalıyız. Bizim namımızın ne önemi var? Propaganda yapmamalıyız. Propaganda yapma ihtiyacı duymamalıyız. Propagandayla ne yapılıyor biliyor musunuz? Propagandayla sayıları çoğaltıyorsunuz. Sayıları. Ama nitelikleri çoğaltamıyorsunuz. Propagandayla paranızı çoğaltıyorsunuz ama nitelikleri çoğaltamıyorsunuz. Bütün dünyaya yayıldığını iddia eden cemaatin çok parası ve çok sayıları var ama nesi yok? Bir tek entelektüeli yok. Küresel çapta yankısı olacak bir dile sahip bir tek entelektüeli yok.
Sayıları çoğaltabilirsiniz. Sayıları çoğaltmak kolay. Ama hiçbirimiz bu kolaycı yolu seçmemeliyiz. Kolaycı yolu, kolaycı tarzı ne yapmamalıyız? Seçmemeliyiz. Toplumsal farkındalık çok önemli. Geleceğe ilişkin farkındalık çok önemli. Kehanetten söz etmiyorum. Bugünün tarihinin nabzını tutacaksınız ve bir takım öngörülerde bulunacak. Biz ne yapmalıyız? Biz ne yapmalıyız? Biz acaba bu kültürle ne yapabiliriz? Çünkü kültür üretmiyoruz. Çin yeniden tarihe girdi. Biz bir kez daha tarihe geç kaldık. Hindistan bir kez daha tarihe girdi. Biz bir kez daha tarihe geç kaldık. Toplumsal farkındalıkla ilgili son günlerde bir şey anlattım, bir öykü anlattım. McDonald's firması Bolivya'da 2010 yılında 12 tane şube açmış. Olağanüstü masraflar yaparak şubeler açmış. Bolivyalılar demişler ki bize kendi poğaçalarımız yeter. Buralara gitmeyeceğiz. Bir kişi dahi bu dükkanlardan içeri girmemiş. Bir kişi dahi, düşünebiliyor musunuz? Ve bu McDonald's İmparatorluğu bir sene sonra geçtiğimiz yıl bütün dükkanlarını kapatarak bir kişiye dahi bir şey satamadan, bir hamburger satamadan defolup gitmiştir. Toplumsal farkındalık budur. Biz hepimiz maalesef tüketim toplumu tarafından ne yapılmış durumdayız? Kuşatılmış durumdayız. Tüketim toplumunun bütün mukaddesleri bizi de etkiliyor. Hepimiz her türlü iktidar karşısında, her türlü iktidarın yabancılaştırıcı etkisi karşısında ne yapıyoruz? İnsani tarafımızı kaybediyoruz. Kaybediyoruz. İnsani tarafımız zayıflıyor. Biz eğer hakikatin ifadesi olamazsak, gerektiğinde, gerektiği gibi konuşmuyorsak ahlaki tarafımız yok demektir. Gerektiğinde gerektiği gibi konuşmuyorsak ahlaki tarafımız yok demektir. Konuşmuyoruz. Ama asıl sorunları konuşmuyoruz. Bize hesap saatine kadar hiçbir şekilde hesap saatinde sorulmayacak sorular etrafında nihayetsiz spekülasyonlar yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl bendeniz ilk ve son kez hacca gittim. Bir daha ancak birlikte bir eylem için gidersek giderim. Aksi halde gitmeyeceğim. Orada dünyanın bütün ülkelerinin mümessilleriyle görüştüm. Ne düşünüyorsunuz? İslam'ın geleceği için ne düşünüyorsunuz? Ne öneriyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Ne öneriyorsunuz? Görüşmeler yaptım.
Bizim kuşaktakilerin bir beklentisi yok. Onlar diyor ki böyle gelmiş böyle gider diyor. Ama daha gençler böyle gelmiş böyle gitmemeli diyor. O gençlerle temasımızı sürdürüyoruz. Mesela ilk evrede şunu yapmak istiyoruz. Her ülkede oradaki muhataplarımız kendi mezheplerinin aşırılıklarıyla yüzleşecekler. Biz de yüzleşeceğiz. Onlar da yüzleşecekler. Biz korsan hacı olarak gitmiştik. Korsan hacı olunca bir yere iliştirilmeniz gerekiyormuş. Yani bir heyete, bir topluluğa, bir kafileye iliştirilmeniz gerekiyormuş. Bizi Diyanet'in irşat heyetine iliştirdiler. Yani Medine'ye gideceğiz. Birlikte Medine'ye gideceğiz. İrşat heyetine iliştirdiler. Türkiye'nin hepiniz tanıyorsunuz. İşte çok meşhur mollalar var. Tanıdığınız çok maruf isimler var. Lütfü Doğan Hoca var, işte Muhammed Savaş Hoca var, Halil Gönenç Hoca var. İlâ ahır, Kürdistan'dan mollalar var. Bir de Siirt ve civarından şeyler var. Arap mollalar var. Filan var. 45 tane irşat heyetinin temsilcileri var. 45 kişi. İşte onlarla buluştuk, ilişmek üzere, onlara ilişmek üzere onlarla buluştuk ve Diyanet'in merkezine gittik. Orada bir zat, Fetva Kurulu Başkanı olduğunu söyleyen genel müdür düzeyinde bir zat hacıların sorularına yanıt veriyor. Fakat <clears throat> bu soruların hiçbirisi soru olma haysiyetine sahip değil. Hiçbirisi. Hiçbirisi soru değil. Mesela bizim orada tanık olduğumuzu arz ediyorum. Şimdi hacı diyor ki, hocam diyor, telefonla soruyor. Hocam diyor, ben merdivenden inerken terliğim ihrama takıldı, düştü, popom göründü, ne lazım gelir diyor. Şimdi tamam, böyle bir şey olabilir. Yani sehven düşmüş olabilir. Eğer bu hacı akıl ve izan sahibi birisi ise bu böyle bir soruyu sormaz. Şeyini toparlar, poposunu kapatır ve devam eder. Yani eğer sapık falan değilse. Yok sapıksa çağıracaksınız onu, 1000 tane şallak vuracaksınız yani poposuna şallak vuracaksınız. Şimdi bu zat demek ki akıl izan sahibi değil. Bunu soruyor. Çünkü bu adam neyi soracağını ve neyi soracağının bilincinde değil. Değil. Şimdi olabilir. Böyle birisi olabilir. Çünkü hacca gelen 4 milyon insandan 3 milyon 900 bin kişinin edinilmiş bilgisi yok. Edinilmiş bilgisi yok. Hep duymuş sadece, duymuş, görmüş vesaire yapmış. Edinilmiş bilgisi yok.
Şimdi diyor ki bu genel müdür, efendim diyor Fetevai Hindiye'de bu konuda şöyle yazıyor, Dürer'de böyle yazıyor, İbn Abidin böyle diyor filan deyince o muhatap diyor ki ben Abidin Bey'i nerede bulayım diyor. Filan. Böyle bir şey. Neyse sonra devam ediyoruz. Efendim diyor kafamı sehven kaşırken bir şey düştü. Ben ihram yasaklarını ihlal ettim mi etmedim mi filan diyor. O yine Dürer'de böyle yazıyor, işte İbn Abidin'de böyle yazıyor diye devam ediyor. Dedim ki efendim böyle sorulara yanıt vermeyin. Deyin ki düşünün ve bunun yanıtını bulun. Burada asıl sorulması gereken soru şu. Yani münferiden cevap bulamadığımız soru şu. Bu 4 milyon insan niçin bir müeyyide üretemiyor? Bu 4 milyon insan orada kendi inançlarının öznesi olsalar İsrail diye bir yer varoluşunu sürdürebilir mi? Ya da zulmünü, isyanını sürdürebilir mi? Bu 4 milyon insan kendi inançlarının öznesi olsa, biz kendi inançlarımızın öznesi olsak, biz sürünün bir parçası olmasak, onun için sürünün bir hangi sürüye bağlı olursanız olun, evvela gençler sürünün bir parçası olmaya itiraz edecekler. Bu şu demek değil. Biz ilim sahiplerine, ehliyet ve liyakat sahiplerine hürmette kusur etmeyiz. Çünkü bize inançlarımız bunu önerir. Biz müşavere ederek çoğalacağız. Tek akla kapanırsak müşaverenin için var. Tek aklı kutsallaştırmayalım diye var müşavere. Değil mi efendim? O halde en geniş anlamda müşavere ederek ne yapacağız? Yeni bir yol bulacağız. Muhtemeldir ki sizler bizi aşacaksınız. Dolayısıyla bizim sizin ufkunuzu kapatmamızdan daha büyük bir zulüm olamaz. Ben Türkiye'de ve dünyada pek çok üstadla birlikte oldum. Gönlümden şöyle bir şey geçiyordu. Bir gün bu üstadlardan birisi bize şöyle bir şey söyleyecek. Diyecekler ki, arkadaşlar bize gelip gidiyorsunuz güzel ama dünya bizden ibaret değil, bizimle de kaim değil. Ben ömrümün sonuna yaklaşıyorum. Şu ana kadar böyle birisi çıkmadı. Çıkmalıydı halbuki, değil mi? Çıkmalıydı. Bunu diyen birisi çıkmalıydı. Yani diktatör olmayan birisi çıkmalıydı. Kendi kitaplarını, yalnızca kendi kitaplarını önermeyen, yalnızca kendi yöntemini önermeyen, diğer